Maç başladı. İki takıma da başarılar. Savunmanın arkasına doğru. Offside bayrağı da kalkmadı. İçeri hareketlenen iki Yeni Malatyasporlu oyuncu var. Tehlikeli geliyor. Konuk takım orta uzak noktaya Alex yetişemedi. Önemli bir atak. Çabuk gelişti atak ama Alex için pasın şiddeti biraz fazla ve out'a gidiyor. Sanko. Ragıp. Ali Sakal araya girdi. O pas bağlantısını kestikten sonra İrfan topla buluşuyor. Alex'ine sağ kanatta. Yine unutturdu kendini. Alex'i kontrol gelse gol pozisyonu ama Vukovic. Çok önemli bir şans. Şu ana kadar maçtaki en önemli şans diyebiliriz. Ama ikidir kendisini unutturuyor. Ramazan yine kaleye doğru savunmadan dönüyor. Cenero uzaklaşamadı tehlike. Çok sert bir şut. Out'a gitti. Azat vurdu. Sol ayağıyla oldukça da sert ama kaleyi bulan bir şut değildi. Out'a gidiyor. Çizgiye yakın noktada kontrol etti. Koray savunmayı yapıyor. Cenero çizgi üzerinde sıyrıldı. Yerde ve penaltı. Cenero yerde, karar penaltı. Beyaz noktayı gösterdi ÖZGÜR YANKAYA. Çizgi üzerinde iyi sakladı. Rakibini geçti. Cenero ardından yapılan müdahale. Yerde kaldı. Karar penaltı dedi ÖZGÜR YANKAYA. İşaret geldi. Cenero. Cenero vurdu, golü attı. 1-0 önde Balıkesirspor. 40. dakikada penaltı vuruşundan Cenero'nun golü. Öyle bir yere vurdu ki Vedat'ın çok fazla yapabileceği bir şey yok. Top üst köşeye gidiyor ve Balıkesirspor 1-0 önde bu golle. ÖZGÜR YANKAYA ilk 45 dakika bu kadar diyor ve ilk yarıyı Balıkesirspor Cenero'nun penaltıdan kaydettiği golle 1-0 önde kapatıyor. 6 oyuncu Malatyaspor'da ceza alanı içinde. Ramazan kullandı. Kale alanda kafa vuruşu az farkla dışarı gidiyor. Sadık. Önemli bir pozisyon. Pasını da verdi şimdi. Bir tek top, ardından hızlı atak şansı. Yeni Malatyaspor için İrfan hareketlendi. Akpabio'ya doğru. Akpabio girdi ceza alanına. Akpabio vurdu. Son anda kaleci dokundu. Spor gol pozisyonunu buldu. İşte Akpabio böyle hareketlendi. Açı daraldı. Vuruşunu yaptı. Vukovic son anda dokunuyor. Sadık, Alex yükseldi. Kafa Yiğitcan'dan geldi ama Sunday'de kaldı. Sunday içeri bıraktı. Alex sırlamadı rakibinden. Sunday bir daha vurdu. Az farkla dışarı gidiyor top. Son bir atak şansı mı? Vedat'tan uzun top dediğim anda 90 dakika sona eriyor ve Balıkesirspor Yeni Malatyaspor'u 1-0 mağlup ediyor sevgili seyirciler.